Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir gün diliyorum. Trabzonspor'da yaşanan gelişmeleri sizlere aktarmaya çalışacağım. Bugün biraz videoyu geçe bıraktık. Aslında samimi konuşmak gerekirse arkadaşlar, bugün pek video çekme taraftarı değildim. Biraz dinleneyim, birkaç gün kendimize gelelim dedim. De dedim. Aslında dışarıdan bazı arkadaşlar şöyle bakıyor belki, ya kolay bir iş, çık orada on dakika on beş dakika konuş gibi değil. İnanın bu videonun arka planında görüşmek istediğiniz, ulaşmaya çalıştığınız insanlar yeri geliyor üç defa dört defa aramak durumunda kalıyorsunuz. Yurt dışından birilerini aramak durumunda, teyit ettirmek durumunda kalıyorsunuz. Yani bizde evet bir vücut yoğunluğu yok, yorgunluğu da yok ama kafa olarak arkadaşlar çok ciddi anlamda, stres anlamında çok ciddi anlamda yoruluyoruz. Ha şu da bir gerçek, benim kimseye verecek bir hesabım yok Allah'tan başka, çok şükür. Hani bu haber ne oldu, niye girdin bunu, niye girmedin gibi Allah'tan başka kimseye hesap verecek bir durumum da yok. Ama ben işimi yapacaksam arkadaşlar gençlikten beri, bu mesleğe başladığımdan beri en iyisini yapmak isterim. Yani yer, mekan, zaman hiç önemli değil. Bir işi yapacaksak, yola koyulduysak en iyisini yapmak isterim. Yine bu saate kadar çekmedim. Sağ olun. Yani sosyal medya hesabından, Facebook'tan, Instagram'dan birçok arkadaş abi bir sıkıntı mı var, bizi alıştırdı, niye e, videosuz bıraktım, İnşallah bir problem yoktur diye söyleyince bari dedim kalkalım bir tane video çekelim. Bir de dinlenmeyi öyle bir zamana getirdik ki arkadaşlar en yoğun olduğu. Çünkü ciddi anlamda ayrılıklar var. Yani eli kulağında transferin açıklanması gerekiyor. Ben şöyle diyeyim, biraz bitsin dedim. Yani Trabzonspor'da şöyle iki üç transfer gelsin, gidenler gitsin, şöyle biraz rutine dönelim. O ara dinlenirim demiştim. Ama görüntü itibariyle bu aralar pek dinlenme durumu olmayacak gibi de bir durum var. Şimdi arkadaşlar bir transferin açıklanması an meselesi söyleyeyim. Biraz önce yine birkaç telefon trafiği yaptım. E, sona gelindi. O son rütüşler, detaylar görüşülüyor. Trabzonspor'da bir transfer, yani dördüncü transfer kısa süre içerisinde açıklanacak. Onu söyleyeyim sizlere. Artı bunun dışında Puertas transferinde yine gelişmelerimiz var. Onları sizlere aktaracağız. Bu arada yine Trabzonspor'da ayrılıklar gündemde. E, dün Asbaşkan Zeyyat Kafkas da Enis Destan'ı söylemişti ama Enis Destan dışında Lundstram da her an Trabzonspor'dan ayrılacak isimlerden bir tanesi. Önce Tekliç'le birlikte başlayalım arkadaşlar. Tekliç biliyorsunuz sözleşmesini karşılıklı olarak kulüp oturarak görüşüp feshetmişti ve Toni Tekliç Polonya'nın Widzew Łódź takımıyla sözleşme imzaladığını sizlere söyleyelim. Yolu açık olsun diyelim arkadaşlar. Bu arada Enis Destan'a gelelim. Enis Destan'la ilgili olarak şöyle söyleyeyim. Öncelik Hull City'de. Yani olursa Hull City olma ihtimali yüksek ama Hull City'nin transferle ilgili bir sorunu var. Böyle tamamen transfer tahtası kapalı değil ama şöyle bir durum var. Borcundan dolayı Transfer yapamıyor bildiğim kadarıyla. O sorunları çözmeye çalışacak ve Hull City şu anda Enis Destan'ı ısrarla isteyen takımlardan bir tanesi. Ama dün akşam itibariyle arkadaşlar Gaziantepspor'un da bir ısrarı var. Benim aldığım bilgi öncelik yani Hull City'de ama olmazsa tabii burada sadece Trabzonspor Kulübü'nün e, düşüncesi önemli değil. Enis Destan'ın da bence düşüncesi önemli. İki tarafında evet diyebileceği bir kulübe gidil, e, gitmesi hem kulüp açısından tabii ki bizim açımızdan menfaatler ne verecek? Kiralama bedeli kiralık olarak gidecek. Kiralama bedeli ne alacağız? Oyuncu açısından da hangisi daha fazla para veriyor? Hangisi benim kariyerim için daha, daha doğru tercih diye tabii ki mutlaka kafasında planlayacaktır. Dediğim gibi Enis Destan Hull City ile görüşüyor ama Gaziantep'in de ısrarlı bir şekilde araya girdi. Bu iki takımdan birini seçme durumu olduğunu sizlere söyleyelim. Hull City aynı zamanda Lundstram'ı da arkadaşlar Trabzonspor'dan resmen istediği bir on günlük bir mevzu. Bugün yeni bir gelişme değil, onu söyleyeyim sizlere. on gündür bu görüşmeler oluyordu ama iki gündür belki biraz kamuoyuyla paylaşıldı ya da bilgiler bir şekilde kamuoyuna sızdı. E, Lundstram'la ilgili de ama şöyle bir problem var. E, oyuncu gitmeye sıcak bakıyor. Fakat buradan aldığı iki milyon euro ücret var. Hull City ekonomik anlamda sıkıntı, hani iki milyon euro bilmiyorum orada alan oyuncu var mıdır yok mudur, sonuçta Championship takımı hani belki e, zirveye oynayan bir ekip değil. Geçen yıl son anda kaldılar, ondan önceki yıl keza öyleydi. Her yıl böyle bir sıkıntı, bir düşme tehlikesi yaşayan bir ekip Hull City. E, bakalım bu sezon içerisinde özellikle Lundstram'a ne kadarlık bir ücret verebilecek, gerisini nasıl yapacak, oyuncu mu feragat edip alacağının bir miktarını yani burada bırakıp İngiltere'ye ki yani kendi memleketi İskoçya'ya yakın olması sebebiyle gidecek. Bunu da arkadaşlar en azından hep birlikte göreceğimizi sizlere ifade edelim. Yani görüntü itibariyle arkadaşlar bir Enis Destan bugün yarın açıklanır oyuncunun gidişi ya Hull City ya Gaziantep. İki Lundstram'ın da kısa süre içerisinde ayrılmasını bekliyoruz. Muhammed Şam ve Mendy konusunda hala çok ciddi bir kıpırdanma yok. Ee, Suudi Arabistan Yatırım Fonu'nun onayı bekleniyordu. Ee, iptal oldu denildi ama Asbaşkan dünkü açıklamasında hala e, şey olmadı, iptal demedi ama hala e, onay verilmediğini e, ifade etmişti. Bakalım önümüzdeki günlerde neler olur. Bu arada bir sol bek arayışı Trabzonspor'da Kazımcan gündeme geldi. Daha önce Altay forması giyen, hatta Trabzonspor'un da bir dönem hatırlıyorum ben dikkatini çekmişti oyuncu. E, Altay'dan Galatasaray'a geldi. Galatasaray'da beklentileri karşılayamadı. E, geçen yıl Rusya'nın Odenburg takımına kiralandı. Bu sezon kampa katıldı ama hem Eren Elmalı hem bir yabancı oyuncu olduğu için yine şans bulma ihtimali zayıf olduğu için Oyuncunun bir başka kulübe gitmesi gündemde ve Trabzonspor'da sol bek olarak ilgilendiği isimlerden bir tanesi. Bakın öncelikli bir transfer mi derseniz şunu yaparsa Trabzonspor olabilir. Hani şöyle söyleyeyim ben. Şimdi Mustafa Eskihellaç sol beki götürüyor ama sağ ayaklı bir oyuncu olduğunu söyledik. Eğer Pina'yı yedeklemek anlamında hani Mustafa yeri gelir, orta sahada oynar, o özellikte var, yeri gelir, sağ bekte oynar diye böyle bir hamle yapılırsa evet, ama Mustafa sol bekte olacaksa, Arif orada varsa bir tane daha sol bek oyuncu alınması e, zenginlik açısından evet önemli ama oyuncu kalitesi açısından, oyuncu sayısı açısından baktığımız zaman arkadaşlar biraz şişkin bir kadroyla karşı karşıya kalınabilir ama Kazımcan da Trabzonspor'un ilgilendiği oyunculardan bir tanesi olduğunu, sol bek mevki için düşünülen bir isim olduğunu arkadaşlar en azından sizlere ifade etmiş olalım. Gelelim Puertas konusuna. Puertas'la ilgili olarak arkadaşlar şimdi bugün e, benim e, kulaklarını çınlatalım. Kerim var. Yurt dışında birçok yerdeki haberleri arkadaşlar benim adıma tarıyor. E, sağ olsun böyle e, destek olan belki yedi sekiz tane arkadaşım var. Bunlar e, benim e, manevi destekçilerim diyeyim. Bir de gazeteci anlamında ulaşıp görüştüğüm, konuştuğum yurt dışında yaşayan yabancı arkadaşlarımız da var. As gazetesinin bir e, küpürünü bana attı, bir haberini bana attı. Şimdi bir taraftan hani Trabzonspor kaynaklarına baktığımız zaman Puertas için işte son aşamadayız. Bu transferi bitirmeye çalışıyor. Başkan bizzat yoğun tempoda çalışıyor. Bu transfer her an açıklanabilir gibi yorumlar yapılıyor bizim Trabzonspor kanadına baktığımız zaman. Ama As gazetesinin şöyle bir iddiası var. E, oyuncuyla alakalı olarak e, El Kadiyaş Kulübü opsiyon istemiyor. As gazetesini bakın hatırlarsanız şu iptal olan transferdeki durumu da As gazetesi demişti. Yani Trabzon öncelikli bir yer değil dedi. Oyuncuya uçak gönderdik ama gelmemişti. Şimdi aynı As gazetesi şöyle bir e, haber yapmış. E, El Kadiyaş Kulübü oyuncunun diyor e, özellikle satın alma opsiyonu değil direkt bonservisiyle birlikte satılmasını istiyor. Ama biz çok iyi biliyoruz ki bu oyuncu için, Puertas için istenen rakam ikili e, çift haneli rakamlar arkadaşlar. on milyon ve üzeri bir rakam beklentisi var El Kadiyaş Kulübü'nün. O yüzden Trabzonspor bunu bu sezon için verebilir mi derseniz ben çok ihtimal vermiyorum. Onu söyleyeyim sizlere. Zaten kiralık artı satın alma opsiyonu istemesinin sebebi de oydu. Ve aynı haberde Trabzonspor bu kez oyuncuyu kirala, kiralama bedeliyle beraber katmaya çalışıyor. O yüzden biraz bir gecikme, bir sorun yaşanıyor gibi bir haber vardı As gazetesinin haberinde. Tabi oyuncu tabi İspanyol asıllı olduğu için As gazetesi e, bu habere de arkadaşlar yer vermiş. Bekleyip göreceğiz. Yani düne kadar e, çok olumluydu gelişmeler ama dün benim bir farklı kaynağım e, oyuncu biraz Trabzonspor'a ilk etaptaki gibi sıcak değil demişti. Araştırıyorum o konuyu da. Şimdi As Gazetesi'nin e, şeyi opsiyona pek sıcak bakmıyor Arap kulübü. Hani olursa bonservisiyle olur ama Trabzonspor'da bu kez kiralamaya döndü şeklinde bir e, haber var orada. Ama biz kendi kaynaklarımıza sorduğumuz zaman Trabzonspor cephesinden aldığımız bilgiye bakacak olursak bu transferde bir problem yok gibi. Ama bazen olan problemler de söylenilmez arkadaşlar. Yani çok detaya girilmez ama biz bir şekilde ulaşıp e, nedir ne değildir. Çünkü sizin merakınızı ortadan kaldırma anlamında doğru bilgileri sizlere aktarabilmek adına tabii ki biraz işi fazla irdelemek durumuyla kalıyoruz. Trabzonspor cephesine göre bir olumsuz durum yok gibi görünüyor. Ama dün benim aldığım bilgi oyuncu biraz şimdi ilk başta sıcaktı ama şimdi soğuğa döndü. Ee, çok böyle ısrarlı gelme taraftarı değil gibi bir görüntüsü var. Ama hani bir şekilde onlar halledilir diye tahmin ediyorum. Burada acaba araya bir başka takım mı girdi? Bakın eğer kulüp As gazetesinin yazdığı, yazdığı gibi düne kadar kulüp satın alma opsiyonuna sıcakken bugün kiralama bedeli e, opsiyonunu sıcak bakmaması, acaba devreye bir başka takım girdi, o, o, oraya doğru mu kaydı, oyuncunun soğumasının sebebi o mu? E, Valencia'da galiba girdi ama e, biraz e, bonservis bedeli yüksek olunca Valencia bildiğim kadarıyla çekildi ama başka La Liga ekipleri mi var bu transferin içerisinde onu bilmiyorum. Ama e, Trabzonspor'a göre bir olumsuzluk yok. Bitecek bir transfer gibi ama özellikle yurt dışı kaynaklı haberler biraz işin e, Arap kulübünün opsiyona yanaşmamasından dolayı sürecin biraz uzayacağı noktasında bilgiler veriyor. Bekleyip göreceğiz arkadaşlar. Gelelim her an açıklanacak dediğimiz transfere. Bugün yine arkadaşlar video öncesinde birkaç e, telefon trafiği yaptım. E, rakamsal açıdan bir problem yok deniliyor. Son detaylar, son rütüşler, oyuncuyla görüşülüp anlaşıldığını size daha önce söyledim. dört yıllık bir kontrat yapılacak Benjamin Bukari ile alakalı olarak. Saint-Étienne kulübüyle de rakamsal olarak bir problem yok. Ama dediğimiz gibi o son rütüşler bile bazen transferde sorun çıkarabilir ama şu an bir olumsuz hava yok. Her an açıklanabilecek bir transfer. Bugün de açıklanabilir, yarın da açıklanabilir. İfadeler böyle kullanılıyor. Bakın ben bugün açıklanır, yarın açıklanır, bu benim fikrim demiyorum. Öyle bir şey olsa tahminen derim. Aldığım bilgileri sizlere aktarıyorum. Transferin etkili isimlerle yaptığımız görüşmeler, işte o e, diğer taraftan aldığımız, e, Saint-Étienne tarafından aldığımız bilgilerle beraber karşınıza geliyoruz. Bir problem, olumsuzluk yok. Son e, rütüşler yapılıyor. Bugün yarın bu transferin resmiyet kazanması e, beklediğimizi sizlere ifade edelim. Ama orta saha kurgusunda eğer Benjamin bugün yarın açıklanırsa, Benjamin Bukari, e, Zeyyat Kafkas, As Başkanımız iki tane alacağız orta saha dedi. O zaman on numara mı sekiz numara mı birinden vazgeçeceğiz arkadaşlar. Yani eğer Zeyyat Kafkas'ın açıklamasını Dikkate alacaksak ki almamız lazım, yetkili bir isim. iki orta saha dediğiniz zaman bir altı sekiz alırsak bir sekiz mi alacağız, bir on numara mı alacağız? Yani Puertas'tan mı vazgeçeceğiz? Ki şunu da belirteyim sizlere. sekiz numarada ciddi bir hareketlilik var. Daha önce de bu ismi sizlerle paylaşmıştık. Thomas Rigo, e, Banik Ostrava takımında. O oyuncu için arkadaşlar kulüple ve e, oyuncuyla görüşmelere başlandığını, pazarlıkların başlandığını söyleyelim. İlk görüşmenin de olumlu seyrettiğini söyleyelim. Acaba As Başkan Zeyyat Kafkas'ın yani öyle bir oyuncu alacağız ki dediği isim bilmiyorum. Hani e, pişman olacak taraf e, Saul Niguez olacak demişti ve oyuncu geldiği zaman da bunu çok iyi anlayacaksınız diye bir ifade kullanmıştı. Bilmiyorum Rigo, e, Thomas Rigo'yu mu kastediyor? E, Slovak oyuncuyla alakalı mı bunu söyledi bilmiyorum ama bugün edindiğim bilgi e, Thomas Rigo ile ve kulübüyle de pazarlıklara sekiz numara transfer için başlandığını da arkadaşlar sizlere en azından ifade etmiş olalım. Bakalım bu bugün ve yarın ben ciddi bir hareketlilik bekliyorum. Hem ayrılık açısından Enis Destan, e, diğer bir isim Lundstram olsun, hem sekiz numara transferi hem e, Puertas transferi hem de arkadaşlar bitti bitiyor dediğimiz diğer bir isim e, Benjamin Bukari transferlerinden de bugün yarın ciddi bir hareketlilik beklediğimizi söyleyelim. Burada videomuzu noktalayalım. E, çünkü yeni gelişmeler her an olabilir. E, biz o videolara da hazırlık yapacağımızı söyleyelim. Bir sonraki videoda tekrar birlikte olabilmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.